Karışık Varmı herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Truck Simulator videosuyla daha karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi ben video dışında parayı kastım. Şu hemen şirketim diyeceğiz. Şirketimizi geliştireceğiz. Şöyle hemen açılsın ekranımız. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış altı K paramız var. Bunun altmış altı K'sıyla şirketimizi geliştireceğiz. Şuradan, şu bur-, buradan. O elli beş K'ymış hem de. Bir tane geliştirdim. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Çünkü ilk defa geliştiriyorum. Acaba nasıl olacak? Oo, bayağı büyüdü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada bir tırlık daha yerimiz açıldı. Şöyle bu taraflarda henüz bir şey yok. Şurada köpeğimiz. Köpek, ha, köpeğimiz burada. Böyle buralar falan gelmiş. Bayağı gelişmiş şirketimiz. Bu sekreter mi? Ha, patronun odasıymış bura. Şurası giriş herhalde. Evet. Şimdi buradan gördüğünüz gibi geriye iki yüz on bir K paramız kaldı. Buradan garaj diyeceğiz. Kendimize şöyle güzel bir tır alalım diyorum. Şöyle Avrupa showroom'una dedik. Evet, oyuna fiyatları güncelleme geldi. Bu bile yüz yirmi K olmuş. Bizim eski tır. Oo, fiyatlar çok artmış. Bizim eski tır üç yüz K, üç yüz on iki K olmuş. Şöyle bunları alamıyoruz zaten. Şuradan bence Man'ınkini alalım. Ama buna da paramız yetmiyor. Ee, biz ne alacağız? Buna paramız yetiyor tek. Bununla bu aynı gibi. Yok, bizim buna da paramız yetmiyormuş arkadaşlar, özür dilerim. Aa, hiçbir şey alamıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi oyuna yeni tır geldi bu arada. Ee, ne yapalım? O zaman bu bölüm biz full şirkete abanalım. Hatta bir tane de ne yapsak? Bir tane tır alıp mı şirkete abansak? Çünkü işe gönderiyorum işçileri. Bence biz bir tane tır alalım. Şöyle hemen. Buradan şöyle B C M Prof sekiz yüz yirmi yedi iki bin yedi modelmiş. Bir tane bundan aldık. Aracınız tamam. Garajımıza gelecekmiş. Şimdi geriye altmış dört K paramız kaldı. Bununla da şirketimizin içini geliştirelim bence. Böyle hemen açılsın. Evet. Buradan mesela buraya ne istiyor? Satın aldık. Sonra patron odasını bunu alalım. Bu neymiş? Bu neymiş? Neyse tamam. Çok da önemli değil. Bura neymiş? Burayı geliştirelim. Başka. Başka gelişmiyor zaten buralar. Şöyle biraz daha bakıyorum. Bura neymiş? Burayı geliştirelim. Bura. Bunları daha geliştiremiyoruz. Çünkü seviyemiz yetersiz. Şu bir bence bugün ana bir şey gördüm arkadaşlar. Bir dakika. Ha. Mesela bu ne? Renk mi? Boya mı? Bu ne ya? Uygula dedim. Ha, renk satın almışız. Tamam. Güzel. Buraya ne yapabiliyoruz? Bu neymiş? Mesela masa satın aldık.
Bir tane daha masa satın aldık. Başka masaya gerek yok bence. Buraya ne yapabiliyoruz? Bunlardan alamıyoruz. Bu su sebili alalım. Evet. Şu içecek otomatı, çikolata otomatı. Evet, çok güzel detaylar. Buranın rengi. Rengi bence güzel de ne bileyim. Renkler de pahalıymış ya. Bu rengi kalsın bence. Tamam, buraya başka alınacak bir şey yok. Buraya ne alabiliriz? Oo, şuradan sertifika alalım kendimize. Bir dakika, şurayı kapatayım. Bura mı? Burada değilmiş. Bura mı? Ha. Şöyle bir tane patlayıcı sertifikası talep ettik. Yanıcı sıvı. Sonra bundan aldık. Bundan aldık. Tamam, paramız bitti böylelikle. Şurayı da kapatalım. Bakın bu da bizim sekreter. Tamam. Şimdi buradan e, biz bir tır daha almış mıydık? Almıştık, evet. Buradan bir tane daha işçi satın alalım. Böyle çalışanlara diyeceğiz. Şoför dört bin beş yüz, bizde üç nokta iki K var. Böyle başka şoför var mı diye bakıyorum. Bunlar paramız yetmiyor. Bunu işe alsak yeterli paranız yok. Tamam arkadaşlar, biz bir iş yapalım. Bir şeyler yapalım böyle. Hatta bence bugün online'a girelim. Ben online'a bir kere girdim. Video dışında. Ee, şöyle şuradan Server ikide gayet on iki bin kişi var. Oraya bağlanalım. Ve online'da arkadaşlar oyunun amacı şey diyebiliyorum. dört kişi birlikte rastgele bir yük taşıyorsunuz yani o şekilde. Şuradan mesela şöyle çok da uzak olmasın. Hangi işi alabiliriz? Şöyle bakıyorum listeye. Hmm. Mesela bu varmış. Da gitti o. Buradan üç yüz on sekiz kilometreliğe teklif verelim. Ama teklif hakkım yok. Fakirliğin gözü kör olsun ya. Tamam o zaman ben beş yüz ana yani şu işi alalım. Evet, diğer oyuncular bekleniyor. Ben burayı muhtemelen keselim. Keserim. Diğer oyuncular gelin, gelince görürsünüz. Arkadaşlar son beş saniye diyor. Diğer oyuncular bekleniyor diyor. Bu arada biz dinamit taşıyormuşuz. Şimdi ne olacak? Açıldı. iki kişi kaldık. Benim tır bu arada daha, daha iyi. Benimki altı çeker, onunki dört çekerdi. Benimkinin diğeri var ya. Yani biz bu daha iyi diye bunu almıştık. Ondan var. Önce gelince bir bonus falan alıyor muyuz bilmiyorum. Çünkü ben geçen oynadığımda, aha anam yanlış yerden çıkıyor. Dur. Dur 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 dur. Ya ne yapıyorsun ya? Tamam. Arkadaşlar çıkacağız, bekleyin, rahat olun. Kontroller bende. Şöyle ben bir içe geçebilirsem ama. Bu adamla çarpışmak istemiyorum.
Şu önce giden bonus falan var mı bilmiyorum. Çünkü ben ilk gittiğimde ikinci gitmiştim. Bu arada gördüğünüz gibi tabii ki bizim tır farkını koyuyor. Şöyle hemen bir... Heh. Tamam, içeri geldik sonunda be. Tamam, şöyle şuralardan dönelim. Şu direkt sabit değil değil mi? Ha. Şuradan ben bir hız sabitleyicimi açacağım. Ama bu şekilde kullanmayacağım. Ve bu açık kalsın. Ben şunu düzeltelim. Şöyle arka aynayı açalım. Bunu kapat. Kapattı mı hız sabitleyici? Kapatma. Ha. Tamam. Tamam, tüm kontroller bizde. Adama da fark attık mı? Gidiyor muyuz? Arkada gözükmüyor yani. Vallahi heyecanlandım ha. Ben de dün girmiştim ilk defa online'a. Ee, orada da ikinci gelmiştim. Adamda Mercedes vardı. Aslında geçiyordum da bir ara. Dönüşte falan ben çok hızlı girmişim. Azıcık hırs yaptım. O yüzden şey olduk. Yalpalandık. Tır devrildi. Ama bunu yeneceğiz herhalde ya. Şuradan biz sağdan çıkacakmışız. Şöyle sağdan azıcık yavaşlayayım. Şöyle şuradan dönsek, hile yapsak azıcık. Azıcık hile. Tamam. Bu arada diğer adam hala gözükmüyor. Şöyle bir arkaya bir bakayım da. üç yüz altmış kamera. Şöyle çevirdim. Gördüğünüz gibi arkadan gelen biri yok şu anda. Aa, bak bak geliyor, gördünüz mü? Ana, online işi güzel ya. dört kişi olunca daha çok sarıyor bence. Aa, buradan yeşilden mi? Hangisinden geçiyorduk? Şöyle basıyorum ben buradan. İnşallah bariyer yoktur. Yokmuş, tamam. Gayet güzel. Allah. Direksiyonu çevirdim arkadaşlar. Dönmedi. Aha. Ha. Azıcık sürttük be dayı. Çevirdim arkadaşlar. Dönmedi nedense anlamadım. Gayet iyi dönüyordu oraya kadar. Şöyle şuradan devam edelim. Allah Allah Allah. Heh. Tamam. Bu adam, bu arada adam hala görünürde yok. Şöyle bakıyorum yan aynadan da. Gelmiyor ya. Biz ona farkı bindirdik. İşte altı çeker farkı. Bu arada bu oyundaki en hızlı tırmış galiba biz. Güncelleme gelmeden önce bu yedi yüz elli beygirdi. Bir gün dedim sabah kalktım alalım dedim tırı, videoya girdim bir baktım beş yüz beygir. Ne olduğunu ben de şaşırdım. Şu son yetmiş beş kilometremiz. Aa, adam arkada mı? Ee, yok. Yok gelmiyor ya. Biz ona farkı koyduk ya. O bundan sonra zor yetişir. Ama bakın değişik yol buldum. Virajlı. Şöyle dönelim. Bu arada arkadaşlar öyle talaşlı yollara ben hala denk gelemedim ya. Niye bilmiyorum. Şöyle talaş falan taşıyor herkes. O yollar denk geliyor. Ben taşıdım, bana düz yol geldi. Niye böyle oldu anlamadım. O nasıl döndüm ama oradan. Tabi. Yılların şoförlük deneyimi hep bunlar. Hatta ben bunları nasıl sollayacağım?
Şöyle net. Aa, kırmızı yanar şimdi ya. Bunlar on saat geçmez. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan da şöyle. Heh. Anam. Bariyer varmış. Adam yetişecek. Hadi hadi hadi. İnşallah ilk gelen ödül falan vardır. Ha, bu arada adamın şeysi buymuş. Apo. Evet, bunları da böyle öğreniyoruz. Şöyle sola doğru dönelim. Şöyle biz, biz park ediyoruz arkadaşlar. Bu arada teslim et geç yok. Şöyle ön ön park edeceğiz işte. Evet, böyle anlatıyorum da kolay değil. Şöyle. Aha, adam geldi, adam geldi. Ha. Park ettik be. Evet, bu arada tam olarak dokuz bin dört yüz otuz K kazanmışız. Gayet güzel kazandık üç yüz altmış altı kilometre giderek. Burayı da kapattık. Şimdi bence bir iş daha alalım. Şöyle şuradan şirketlerimden bir işçi daha alalım. Bu arada size nasıl o paralar çıktığını da göstereyim. Şöyle açılsın, çevre yükleniliyor diyor. Evet, şuradan hemen çalışanlara diyeceğiz. Ve İbrahim'i işe alalım mesela. Tamam. Burayı da kapatalım. Ve sonra işler kısmına geldiğimizde, ana biz buradan nasıl çıkıyorduk ya kariyerim şeyinden? Bura mıydı? Bura mıydı? Bura mıydı? Hiçbiri değildi bence ya. Biz buradan ben geçen nasıl çıkmıştım? Vallahi hiç hatırlamıyorum var ya. Buraya bassam. Allah Allah. Ben bir çıkıp gireyim arkadaşlar. Evet, şimdi geri geldim arkadaşlar. Buradan hemen şu kampanyayı kapatalım. Tamam, buradan gördüğünüz gibi dört tırımız ve dört işçimiz olduğu için şu şu beş bin yüz diye rastgele bir tanesini gönderdim. Sonrasındaki dört bin diye bir tane gönderdim. Sonrasındaki dört bin üç yüz diye gönderdim. dört bin altı. Aa, bu bitirmemiş mi Emine daha işini? O zaman sen gel İbrahim. Allah Allah, niye gönderemiyoruz biz bunları? Arkadaşlar şimdi hepsini işe gönderdim. Gördüğünüz gibi burada dört tane işe giden var. Bunları dört kere yediden yirmi sekiz bin getirecek. Ben genelde şöyle buradan sekiz K olanlara teklif veriyorum. sekiz kere dörtten eğer öyle yaparsak otuz iki K yapar. O yüzden rahat oluyor yani bizim para kasmamız için. Şöyle gördüğünüz gibi Doğukan'ın kırk dakikası, İbrahim'in elli dakikası, Emine'nin bir saati, Emine'nin de bir saati var. Bu şekilde paraları arttırıyorum. Siz de aşağıdan videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve serinin devamı için bunları yorumlarda belirtin bana. Şimdilik hoşça kalın.